Hanımımız buyurun.
İçin, afet bölgesinde mahsur kalanların kurtarılması için inanılmaz çalışmalar yapıldı. Sonrasında ciddi hasarlar ve zararlar meydana gelmiş durumda. Sıkıntısı, bir sorunu varsa bunları birinci ağızdan dinleyelim ve çözmek için de çaba içerisinde. Devletimiz yanımızdaydı. Her türlü ihtiyacımızı karşıladınız. Teşekkür ederiz. Toplam zarar olarak biliyorsunuz ilk andan itibaren bu hasar tespit çalışmaları başladı ve tamamlandı. yirmi yedi milyon beş yüz dokuz bin liralık bir, e, Mersin ilimize ait bir hasar tespiti yapılmış durumda. yüz elli altı meskenin hasar gördüğünü onaylanmış, tespit edilmiş durumda. Bunların içerisinde ağır hasarlısı var, hafif hasarlısı var. Ağır hasarlı olan elli beş adet var. Yıkılmış olan da kırk sekiz tane, e, meskenimiz var. Az hasarlı ve orta hasarlar ve hasarsızlar da dahil olmak üzere hepsi tespit edilerek toplam yüz elli altı meskenin de hasarlı olduğu tespit edilmiş durumda. İlk aşamada hızlıca planlanan şey ağır hasarlı ve yıkılan evlerin yerine yenilerinin yapılması. Vatandaşımızın mağduriyetinin giderilmesi için elbette ki en önemli husus yaşanacak evlerinin bir an önce teslim edilmesi. Bu amaçla yerleri tespit edilerek yenilerinin yapılmasına en hızlı şekilde başlanacak. Bu konuda Çevre Şehircilik Bakanlığımız, aynı zamanda Tarım ve Orman Bakanlığımız işbirliği içerisinde çalışarak hem arazi hasarlarının giderilmesi hem de yerine evlerin yapılması konusunda en hızlı şekilde Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla işlemler yapılmış durumda. Projeler belirlendi, tespit edildi. Yıkılan yerlerin yerine köy evi ise köy evi şeklinde projeler belirlendi. Ormanın içerisinde orman evleri ise bunların yapılması planlandı. Eğer bir ahırsa veya çardaksa, hayvanların barınağıysa bunların nasıl yapılacağı tek tek hepsi, hepsi tespit edildi, projelendirildi ve yapımları için de inşallah hızlı bir şekilde ihaleleriyle birlikte başlanacak. Burada temel hedef bir yıl içerisinde vatandaşlarımızın tekrar eski evlerine, yaşamlarına, konutlarına dönmeleri. Daha hızlı bir şekilde imkan varsa bir yıla kalmadan da yapılıp teslim edilerek vatandaşlarımızın tekrar normal hayatlarına dönmesinin sağlanması hedefleniyor. İkinci mevzu tabii ki orman yangınlarımız. Yanan ormanlarımızın yerine yeniden ormanlarımızın yapılacağından kimsenin endişesi olmasın. Bu konuyu özellikle bir takım yalan siyaseti üzerinden bu alanların yapılaşmaya açılacağı, evler yapılacağı, turizme kazandırılacağı, oteller yapılacağı şeklindeki bu yalanların kesinlikle doğru olmadığını defaten ısrarla Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın da her defasında söylediği şekilde tekraren ben de burada söylemek istiyorum. Ormanlarımız hepimizin ortak değerleridir. Ülkemizin geleceğidir. Tıpkı mavi vatan gibi yeşil vatanımızdır hepsi bizim. O yüzden yanan ormanlarımızın yerine tekrar ormanlarımızı canlandıracağız.